Günaydın arkadaşlar. Bugün P T T'ye geldim. Kargo verdim. Şimdi durakta bekliyorum arkadaşlar. Durakta beklerken de size e, otobüs çok geç geliyor. Yani tabii ki çok fazla insan yok. Sokaklarda siz bakmayın. Ancak işe giden insanlar, yani işi olan insanlar çıkmış. Onun dışında e, çok fazla insan yok. Ben de hemen işimi hallettim. Şimdi otobüs bekliyorum. Geri döneceğim. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Her şeye inat. Ee, bu burada büyümüş, yetişmiş ve çiçekleri var. Eskiden biz bunun bir değişik türünü evlerde yetiştirirdik. Her gün buradan geçiyorum. Hiç dikkat etmemişim insan kalabalığından. İnsan kalabalıkta güzellikleri de fark etmiyor arkadaşlar. Güzellikleri de farkına varamıyorsun. Ama Allah Teala insanın böyle gözüne soka soka öğretiyor arkadaşlar. Bakın ne hallere geldik. Bütün her yer kapalı bakın. Bütün yeme içme yerleri kapalı. Ondan sonra tabii sizin oralarda da böyledir. Fakat mesela biraz daha e, böyle kenar yerlerde yaşayanlar için bu böyle. Arkadaşlar çarşıya geldim geleli kaçıncı ambulans geçti biliyor musunuz? Ama gerçekten böyle kaos ortamı gibi çok ürkütücü. Herhalde ben biraz kenar yerde oturuyorum. O yüzden bana böyle kalabalığa gelince eskiki hali göremeyince ürkütücü geliyor, bilemiyorum. Ama sadece şunu söyleyebiliyorum. Allah var, gam yok. Yani gamlanacak bir şey bilmiyorum. Müslüman için zaten iman ile ölmekten başka hiçbir gaye yok. Rabbim bize iman ile ölmeyi nasip eylesin. Ama bu durumlar, bu gidişatlar gerçekten çok kötü. Kaçıncı ambulans geçti? Yani ben her zaman buradan geçiyorum. Çok rastladığım bir olay değil. Şurada, şu yolda arkadaşlar, şu yolda biz e, sıra bulup da geçemiyorduk. Düşünün insanlardan bakın kaç kişi geçti? iki üç kişi anca geçti. Neyse ben arkadaşlar kendi mahalleme geldiğimde açarım videoyu.
Arkadaşlar bakın. Bütün sokaklar, caddeler bomboş. Ben size şehrin en merkez yerinden kargoyu verdim. Orası bile yoldan iki üç kişi geçti. Burası da arkadaşlar normalde bu yol aşağısı hemen şu uç nokta büyük bir park. Öyle olduğu için de insanlar buradan bu havalarda, güneşli havalarda akın akın gitmeleri gerekirdi. Bugün e, normalde çocuklara sokağa çıkma yasağı var, büyüklere yok. Ama yine insanlar virüs korkusundan kesinlikle dışarıya çıkmıyorlar. Ben hani mecburiyetten çıktım ama gerçekten dünyanın geldiği hale bakın ya. Bundan bir e, ne kadar söyleyeyim, bir on yıl önce böyle bir şey olacak deseler bilmiyorum bütün insanlar ne derdi yani. Böyle bir gün olacakmış. Herhalde bizden yüz yıl sonra diye düşünürdük. Arkadaşlar her şey böyle. Benim başıma gelmez, bana olmaz diye bir şey yok. Her şey böyle. Ee, insanoğlunun başına her şey gelebiliyor. Allah-u Teala gerçekten, yani şu durumda ben sadece şunu söylüyorum. Rabbim imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Yolundan ayırmasın. Dünya çok boş. Yani dünyanın hiçbir tadı tuzu kalmamış diye bunu söylüyorum. Dışarıya, evdeyken daha mutluydum arkadaşlar. Dışarıya çıkınca içimi böyle bir karabasanlar bastı ya. Hiç sokakta kimse yok. Kimse bir yerde değil. Birisi birini görse kesinlikle konuşmamak için bir karşı kaldırıma geçiyor. Kalabalık olan yerden karşı kaldırıma geçiyor insanlar. Haklılar. Yani gerekirse ben de yapıyorum bunu. Haklılar yani. Şimdi arkadaşlar ben eve geldim. Kapatayım. Arkadaşlar geldim. Benim kız böyle tezgahı kurmuş ve yaprak baskısı yapıyor. Ne kadar yaramazlık varsa ben gidince evden itinayla yapılır arkadaşlar. Şöyle benim akrilik boyaları da almış. Neyse, yapacak bir şey yok. Biraz dikkatli yap kızım, etrafa dağıtmışsın. Çok su katma. Şöyle bir geçebilir miyim annem?
Şimdi arkadaşlar bugün benim yapmak istediğim bir e, sukulent kanalı videosu var. Bu kanala video, bakın şu yaprak e, çiçeğini büyütmüş ve şöyle arkadaşlar bakın dikkatlice yaprağı aldım ve ikinci bebeği için, bu tabii ki hepsi için geçerli olmayabilir, ayrılmayabilir. Ayrılmayınca da bırakacağım tabii ki. Onu bıraktım mesela. Şimdi şu arkadaşı deneyeceğim. Yerleri de sıkışık arkadaşlar, bakın. O orada artık özgür kız. Aslında bu da çıkardı da arkadaşlar. Bu da çıkardı fakat evet çıktı. Bakın bu da özgür kız artık. Bugün bu işleri halledeceğim. Şunun dibine biraz destek yapmak istiyorum. Çünkü bunu biraz zor aldım. Şunu. Bakın arkadaşlar. Ee, yoksa şöyle çürüyüp gidecek. Bakın aslında yaprağını kendisi de şöyle düşürmek istiyor. Bakın. Bugün bu işleri biraz halledeceğim. Biraz e, yani anne olmuş yaprakları toplayacağız arkadaşlar. Kıyıp şunu yapamıyordum. Bu arkadaşı da yine kendi şöyle dibine yapayım ki bunun bileyim bunun bundan olduğunu. Şöyle. Bunun bundan olduğunu bileyim arkadaşlar. Şöyle pembe. Bu pembenin yaprağı. Yoksa arkadaşlar kendisinde onu kurutacak. Ee, bugün yolda aklıma geldi otobüste. Dedim en iyisi ben bugün bu işlerimi dedim bir halledeyim dedim. Biraz titizlik isteyen bir iş, ince iş istiyor. Ee, halledeceğiz yani inşallah. Size de çekmek istedim öncesinde ve ama bu arkadaş yani ikinciyi de yaprak. Bakın bebeklemiş ama hala köklerinden tutulu. Ben onu yine orada bırakacağım. Veya kök yaprakta kaldı. Bu arkadaş böyle çıkmış oldu. Bunu halledeceğim. Arkadaşlar bakın kızım buraya yapraktan çiçek yapmış. Çok güzel olmuş. Şu kısım.
Bir tane daha tam ortaya yapacağım.
Arkadaşlar çay suyu koydum. Ee, çay suyu kaynasın. Ben de biraz bu mutfakları falan derleyip toparlayayım. Ondan sonra e, evi de yani süpüreceğim bugün. Ondan sonra arkadaşlar bilmiyorum yani ne yapacağım. Biraz yeni oyası falan yapasım var. Bakacağız arkadaşlar. Bunları size çekeceğim. Böyle de kızım oturmuş yaprağını boyuyor. Arkadaşlar ev temizliğine geçtim. Evi süpüreceğim, sileceğim. Ondan sonra şu kısımları canlı ders var mutfakta, burada ve burada. Ee, onlar kapılarını kapattılar. Buradaki kızım bekliyor arkadaşlar. Bu kısımları ben bitirdim. Arkadaşlar şöyle benim bu kanepe örtülerim geçmeli. Bunların şu yanlarından diktim ben, şu başlarından bakın. Şu kısımdan diktim. Sadece şu kısma çok rahat oluyor. Bunları bu şekilde kullanıyorum. Yastıklarını da şöyle buraları süpürdüğüm zaman kanepelerin üstünde süpürüyorum. Sonra yastıklarını o zaman diziyorum. Şimdi arkadaşlar yatak odasını tamamen toplamıştım. Çocuk odası kaldı. Çocuk odası ve yatak odasının süpürülmesi kaldı. Sonra inşallah işim bitecek. Bakalım ne yapacağız. Ha bu arada çocuk odasının önündeki e, yaprakların bugün e, sukulent kanalına çekimi var. Arkadaşlar bakın buradaki yapraklar çok e, yoğun, büyük ve çiçekleri büyümüş. Bunların e, yapraklarını ayırmak istiyorum. Tekrar yaprağın üretimini yapmak istiyorum. Bunu YouTube kanalım için çekmek istiyorum. E, bakalım. Ve bunun burasında sinekler. Sinek mi karınca arkadaşlar? Karınca basmış. Oluyor. Toprak olan her yerde hepsi oluyor arkadaşlar. Yani karıncanın gelmiş olması hiç iyi olmamış. Olmadı bir zirai ilaççıya mı gitmek lazım? Şöyle. Diğerlerine değil, onun göbeklerine geliyor. Bir de arkadaşlar bunların şuralarından minik minik patlıyor. Benim kameram odaklamıyor. Bunların kellesini alalı ben neredeyse bir buçuk ay oldu. Ve minik minik patlamaya başlamış çok şükür. Ne zaman patlayacak diyordum. Patlamaya başlamış. Çok şükür.
Arkadaşlar biraz önce e, bana kargo olduğunu söylediler. P T T'den. Yani Sarar'dan bir de. Şimdi verilmiş olan da bir sipariş yoktu. Ben de merak ettim. Kim dedim. Ondan sonra ha evet, yaşasın. Arkadaşlar beklediğimiz bir havlu vardı. Bir türlü gelmiyordu. Hatta biz dolandırıldığımızı falan düşünmüştük. Ee, kırmızı ve siyah havlu. Şöyle. Kırmızı ve siyah havluydu. Ee, biz dedik ki dolandırıldık herhalde dedik. Bize dedik gönderilmeyecek dedik. Ödemesini de internet üzerinden yapmıştık. Çok güzel havlulardı arkadaşlar. Bunu ben hediye aldım. Kuzenime hediye aldım. Abimin kızına. Şöyle size göstereyim bir dakika. Düşünün, o kadar bilmeden açıyorum ki kargoyu. Diyorum ki düşünün artık. Ee, yani ne olduğunu bilmiyorum. Kimden olduğunu bilmiyorum diyorum. Şimdi şöyle bir tane siyah almıştık. Bir tane kırmızı almıştık. Sonra ben kuzenime çok e, ısrar etmiştim. Analı kızlı olsun diye. Küçük yavrularını da aldırmıştık. O siyahın yavrusundan iki tane almak istemiştik. Veya hediye koydular, bilemiyorum artık. Onu ben unuttum. İnanın unuttum. Verdiğim siparişi unuttum. Nereden baksanız benim geriye gittiğimizde e, bir şey var. Eşim Erzincan'a gittiği zaman bir, bir buçuk ay oldu. Biz bundan ümidimizi kesmiştik. Kargomuz gelmiş. Çok sevindim. Yeğenim adına çok sevindim. Çünkü bunları gerçekten çok istiyordu arkadaşlar. Ama gerçekten kaliteli havlularmış. Çok güzelmiş. Güle güle kullansın inşallah. Mutlu mutlu günlerde kullansın. Şimdi bizim için arkadaşlar şu işlemede şu petek aralığı çok önemli. Ee, o kısım da çok güzelmiş. O saçaklı almak istemişti. Ben ona saçaklı almamasını, ucunu iğne oyası yaptırırız diye söylemiştim. İyi ki öyle olmuş. Şimdi bunu işledikten sonra ucunu iğne oyası yaptırırız arkadaşlar. Arkadaşlar bu saksıyı ektim. Ee, saksı değişimini yaptım. Bu bir ne, nasıl söyleyeyim, testi e, saksıdaydı. Fakat çok sıktı. Bunlara ayırdım. Daha küçüklerini e, ayrı saksılara diktim. Size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu kaktüs saksımız.
Ee, bakın şurası Hovartia. Hovartia. Bu, bu şeffaf yapraklı bir Hovartia arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Ondan sonra taş kaktüsü. Sonra e, şunun ismini bilmiyorum ama bu arkadaş çok zor büyüyor. Beni çok zorluyor. Şunlar da benim büyüttüklerim ve ayırdıklarım. Bunu arka, şey bir öğrencim vermişti. Bunu da bunu ben almıştım. Öğrencim birisi bunu vermişti, birisi de bunu vermişti galiba ya. Öyleydi. Şunlar da arkadaşlar bende büyüdüler. Bir mandalina kadar varlar. Ee, bir tane aldım, beş buçukluk küçük saksıda almıştım. Kocaman oldular. Şu şekilde arkadaşlar, harika oldu. Bu kaktüs saksısını gerçekten çok beğendim. Yani şu ana kadar yaptığım ee, yani aranjmanların içerisinde en çok beğendiğim bu saksı oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu saksıları söktüm. Bunun altında da var saksı. Onları söktüm. Ve balkonlar yine battı. Balkonları yıkadım. İnanın balkon yıkamaktan artık şey oldu. Şurası da arkadaşlar kızım sulu boya yapmış. Oranın lekesi de öyle çıkmadı. Şöyle şu küçükleri arkadaşlar, şu küçükleri bakın, şu küçükleri bunlara aldım. E, sukulent kanalımda onu göreceksiniz. O türleri e, çok küçüklerde güneş görsünler diye, biraz güneşlensinler diye arkadaşlar onlara almaya çalıştım. Arkadaşlar şuraya o kadar çöp atıldı. Çöp derken eşya, bakın halılar var yine, mobilyalar, beyaz konsol falan var. O kadar çok geldi, bir kamyon götürdüler. Tekrar e, eşyayı götürdüler bir kamyon. Tekrar orası doldu. Yani o kadar mobilya atıyor ki insanlar, kendi kendime hayret ediyorum. Diyorum ki demek ki insanların gerçekten çok ciddi bir alım gücü var. İşte arkadaşlar ne diyordum? Hepsini saksılara dağıttım. Bakın buralara. Ondan sonra şu, şu arkadaş. Ondan sonra e, burası değil, şu. Şunlardan dağıttım. Bakın şunlardan yaptım. Bir de benim değiştirmem gereken şu saksım var arkadaşlar. Toprağı taş gibi olmuş. E, bu şekilde çok da bitki gelişmez bunda. E, bir de şu kellesine aldığım şöyle bir e, türüm var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kellesini almadan da buralarından yavru veriyordu. E, ben bunun kellesini aldım. Hani daha çok yavrular gibi geldi. E, şu anlık daha çok yavrulama falan yok.
Ama e, yani belki sonrasında olur, bilemiyorum. İşte böyle arkadaşlar. Bugün çok ha yemek ne yaptım onu da söyleyeyim. Yemek arkadaşlar, sesim de çok yorgun geliyor farkındaysanız. Şöyle patates. Bu patatesi arkadaşlar biz kahvaltıya yapıyoruz. Patatese bir çay bardağı kadar su koyuyorsunuz. Bir çay bardağı kadar su koyduktan sonra, hatta yarım çay bardağı. Sonra bu pişiyor. Sonra bunu kızarıyor. Ters yüz yapıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Makarnanın yanında da harika oluyor. Dedim ki hadi makarnayla dedim bu olsun dedim. Bir de makarna koydum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben makarnayı yağını, e, yağını, tereyağını dibine yaktıktan sonra yapıyorum artık. O şekilde yaptım. E, bu da böyle. Ve arkadaşlar biraz dinleneceğim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gerçekten çok yoruldum. Yani çarşıya gittim, kargo verdim, saksı geldim, saksı değiştim. Ee, evlerimiz e, bayağı bir karışmıştı. Onları düzelttim. Sukulent kanalına bildiğim kadarıyla iki tane video çektim. Tabii ki bunu çekerken arkadaşlar hem bir zaman harcıyorsunuz hem de etraf gerçekten çok pisleniyor. Çünkü e, öyle dümdüz böyle çekilmiyor yani. Bu saksı buraya hazırlanıyor, konuluyor ve bu arka taraf mahvoluyor. O şekilde e, biraz şeylerle ilgilendim. Bebek sukulentlerle ilgilendim. Yapraklarından aldım şöyle. Bakın arkadaşlar, bunlar bir tane bebek çıkartmışlardı. Sonra onları aldım. Şimdi bir tane daha inşallah bebek çıkartacaklar. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın.